Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Florida'daki görüşme öncesinde Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le iyi ve çok verimli bir telefon görüşmesi yaptığını açıkladı. Trump görüşmenin içeriğine dair ayrıntı paylaşmadı.
Or do you consider that a bribe?
Zelenski, görüşme öncesi yaptığı değerlendirmede süreci yılın en yoğun diplomatik günleri olarak tanımladı. Yeni yıl gelmeden pek çok şey kararlaştırılabilir diyen Zelenski, barışın ortakların tutumuna bağlı olduğunu vurguladı.
Special thanks to Steve Witkoff and Jared Kushner, and thank
Ukrayna lideri Rusya'nın savaşı sona erdirmeye yönelik bir istek göstermediğini belirterek Moskova üzerinde baskının artırılması gerektiğini ifade etti. Kararların Ukrayna'ya destek veren ülkelerin duruşuna bağlı olduğunu söyledi.
And we discussed all the aspects of the peace framework.
Florida'daki görüşmede Avrupalı liderler fiziken yer almayacak ancak Ukrayna Cumhurbaşkanlığına göre Trump ve Zelenski'nin görüşmeden yaklaşık bir saat sonra Avrupalı liderlerle ortak bir telefon görüşmesi yapması bekleniyor.